Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum. Bayramlar inşallah çok güzel geçiyordur. Bir avlunun bahçesine girdim ve burada çok güzel manzara var. Sizlerle paylaşayım dedim. Merhaba hanımefendi.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim siz. Sizler nasılsınız?
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun.
Kelle mi ütüyorsunuz?
Evet. Kızım, gelinim, oğlum.
Maşallah maşallah.
Merhabalar.
Merhaba beyefendi, sizi tanıyalım.
İsmim Mehmet Akif.
Evet.
Bugün size koç
Koç mu kestiniz?
kellesini, evet, ütülenmesini göstereceğiz.
Allah kabul etsin.
Şu an harlanmış ateşimize koçbaşımızı şişine, burnuna monte ediyoruz.
Evet.
Zafer nerede?
Evet.
Zafer'i çağırsana.
Ardından kuvvetli ateşe
Evet.
iyice tüyleri gidene kadar dağlamaya başlıyoruz. Sürekli çevireceğiz bunu.
İşkembenin evet, işkembenin
Evet.
ön işlemi
Kelle paçada kullanıyoruz.
Ön işlemi bu şekilde başlıyor.
başlıyor.
İyice tüylerinden kurtarmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Onlar bittikten sonra kalın şiş demirlerimiz var. Altta ısınan, burada gözüken.
Evet.
Ha, bitmiş şeyini ha.
Tüy işlem bitince bu şekilde dağlamaya başlıyoruz.
Evet. Evet.
Ki iyice şey olsun.
Zafer abi de çağır, hele kızım.
Kızarsın.
Evet.
Daha sonra bunu en son halinde bir suya bekletiyoruz.
Evet.
Koçbaşımızın ağzını açıyoruz. İçinden dilini falan da aynı şekilde temizliyoruz.
Evet.
Ve özellikle boynuzunu şey yapmadık, çıkartmadık. En son işlemi kolay olsun diye.
Evet.
En sonunda boynuzunu kırıyoruz.
Al bunu.
Yaklaşık 1-1,5 saatlik bir işlem sürecek. Bu bitmiş hali.
Bayağı uzun sürüyormuş. Evet.
Bu yeniden ilk başlamış hali.
Evet.
Bunu böyle kuvvetli ateşte sürekli, evet, sürekli çevireceğiz bunu.
Önceki hali
Böyle bu şekilde.
kuzu çevirme gibi görünüyor.
Evet. Kuzu. Aynen öyle diyelim biz.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Tabii bizim
Biraz meşakkatli bir işlem.
Bu Osmaniye yöresine mi ait?
Valla her yörede farklı şekilde bunu yapıyorlar. Kimileri pürümüzde yapıyor, tüple.
Evet.
Kimileri bu şekilde harlı ateşte yapıyor.
Evet.
Kimileri de başka şekilde ütüleme işlemi yapıyor. Ama bizim bu yöremize ait olan genellikle Osmaniye'ye bu şekilde yapıyoruz biz.
Osmaniye yöresi. Evet.
Dediğim gibi bayağı bir emek isteyen bir işlem. Neticeyi sonunda göreceğiz.
Zahmetli. Evet. Evet.
Bakalım.
İnşallah.
Yavaş yavaş bu şekilde yine bir tarafını pişirdik.
Evet.
Çevireceğiz tabi. Biraz.
Çok harika görünüyor.
Hı.
Tabii ki Zahmetli, yorucu.
Zahmetli, zahmetli, bayağı bir zahmetli.
Yemesi de çok kolay oluyor, lezzetli oluyor değil mi?
İyice yansın, bir şey olmaz.
Hı hı.
Kılanca gider ona.
Yani yemesi ayrı bir lezzeti var.
Evet. Çok mu seviyorsunuz beyefendi?
Yani bu özellikle eklem ağrıları çekenlere, bacak ağrıları çekenlere, sıvı kaybı yaşayanlar için, diz kapaklarında sıvı kaybı yaşayanlar için muazzam bir şey, gıda.
Diz kapaklarında sıvı kaybı. Evet, olanlar. Evet.
Herkese tavsiye ediyoruz bu şekilde faydalansınlar.
Yapmaları için. Evet.
Biz de bir nevi burada bu videoyu çekerken insanların da bilgilenmesi amacıyla acizane fikrimizi beyan ediyoruz.
Evet. Evet. Ay çok teşekkür ediyoruz. Beni kırmayıp
Ne demek, ne demek.
özellikle nezaketinizden dolayı.
Sağ olun. İşte gördüğünüz gibi bir tarafı
Harika görünüyor. İnanın manzara çok harika.
bunun tüyü iyice gidecek.
Evet arkadaşlar.
İyice dağlanacak. Dediğim gibi meşakkatli bir işlem.
Akif Bey, bayram dileği tutar mısınız bu esnada? Bir dilek tutun.
Dilek tuttuk. <laughs> Sağ olun,
Allah kabul etsin diyormuşum.
Pencereden arkaya bakın pencereden.
sağ olun, sağ olun.
Allah'ın dileğiniz inşallah tez günde yerine gelir.
Tüm İslam aleminin herkesin de Kurban Bayramı mübarek olsun.
Evet. Bu arada manzara da çok güzel.
Bura evimizin arkası.
Evet.
Beni çekme.
Tabii imkanı olanlar var. Büyük şehirlerde imkanı olmayanlar var.
Evet.
Dediğimiz gibi bizim imkanımız olduğu için bu şekilde
Kelle yutuyorsunuz.
evet, kelleyi yutuyoruz.
Evet.
İnşallah şifa olur. En son biter.
İnşallah, inşallah.
Yine aynı bu şekilde ayaklar da var bunların.
Evet, ayaklarını yutuyorsunuz.
Burada pişmiş haliyle kurbanın ayakları da var.
Evet.
İşte böyle şekilde en son bitiyor.
Ateş
Böyle dağladıktan sonra iyice şey yapıyoruz.
temizliyorsunuz.
Temizliyoruz. En sonunda bir sudan geçireceğiz.
Evet.
Bunları ayıracağız en son. Tamam mı?
Evet.
Kemiklerinden falan. Dediğimiz gibi çorbada kullanacağız bunu.
Evet.
Evet, paça yapmak da ideal yani.
Değil mi?
Evet, en güzel şey diyorum, ilaç diyorum yani.
Evet. Evet.
Gerçekten bu acıları çekenlere, sıkıntıları çekenlere, ağrıları
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Tamam.
çekenler için İnşallah şifa olur.
Evet. İnşallah, inşallah diyoruz.
Evet.
Sizlere afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Tekrar bayramınızı kutluyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz biz de.
Beni alma.
Ben teşekkür ediyorum. Beni kırmayıp inanın bana bu kadar güzel şeyi yaşattığınız için size çok çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Zekiye ile A'dan Z'ye kanalındaki herkese selamlar. Muhabbet.
Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Ha, bak bak böyle dağlansın göster bak.
Sağ olun, sağ olun. İşte bu da en son.
Bu şekilde.
Evet.
İnşallah bu da
Ateşte harlattığımız demiri evet, temizliyoruz, evet.
sıcak demirle temizliyorsunuz, tüylerinden arındırıyorsunuz.
İyice arındırıyoruz. İyice şeylere gidiyor, tüyleri falan.
Evet, evet. Çok harika görünüyor.
Dediğimiz gibi Artık hazır olmasına bir aşama kaldı. O da suda temizlenme işlemi var.
Evet. İnşallah Hediye ablacığım bir gün de inşallah pişirirken haber verirsiniz.
Evet. Aha.
İnşallah, inşallah.
Aha.
Çorba olarak inşallah.
Sağ olun. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. İnşallah bir gün çorba olarak ben bu videoyu tüm arkadaşlarıma, beni izleyen herkese teşekkür ediyorum.
Heh, ben İnşallah.
Çorba olarak inşallah karşınıza geleceğiz. Kelle. <laughs> Ay, ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettik. Sağ olun. Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.
Herkese iyi bayramlar, hayırlı bayramlar.